Ne zaman fark ettim bilmiyorum.
Doğum. Anne doğum yapacak orada. Annenin yatağı o. Sen ne yapıyorsun?
Yani itiraf edemedim aslında.
He koçum. He yavrum. Kardeşlerin olacak senin.
Kıskandığımı bile kendimden
Bir bak karnı iyice ağırlaştı annem.
Kıskandığımı kabul edersem
He. O da annesinin yatağına gitti yattı. Bir baksana doğumhane hazır. Doğum ebesi Neşe teyze de hazır.
önemseyemedim.
Sultanın sıkıntısı var. He kızım. He Sultan.
Gelmediğin akşamlar
Yavrum bir bak karnı yarısı.
aklım hep sendeydi.
Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Heh.
Sana olan hislerimi benden
He. <laughs> Oğlum benim. Korsan.
Bana söylediğinde öyle bir şey
Sen annenden heyecanlısın oğlum. Ne oluyor lan?
Uykusu var onun.
<laughs> Hadi bakalım. Bugün ne ayın kaçı?
11.
11 Mart 2021. Hadi bakalım.